Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi anamla yulaf almaya geldik Samanlı.
Eh.
Bizim bu kez de çil tavuk yatmış yumurtaya ama dört beş tane yumurta var altında, gördüm yani.
Çil kız.
Baksana vermiyor yumurtasını. Kızım niye diyorsun? Çil tavuk. Niye diyorsun? He? Kakan anam.
<laughs>
Oo. Niye niye seviyoruz biz seni kızım bak. Ana. Görüyor musun ne?
Vermez.
Vermiyor yumurtasını kızım niye?
O gayrı özeniyor Fatih. Altında dört beş yumurta var da.
Bak baksana yumurtalı. Ana tamam kızım tamam almıyorsun tamam. Biz seni seviyoruz. Sen beni niye dikliyorsun kız? Niye dikliyorsun sen beni gıdı gıdı? Niye dikliyorsun sen beni?
Yumurtasını da al bakalım ne diyor bak, elini kopartmıyor mu?
Anam. İş. Oh. Oh. <laughs> Tamam veriyorum. Al yumurtanı al tamam. Tamam. Oh. Oh. Kız dili dikliyor kız. Al kızım al. Al al. Tıkı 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 tıkı.
O her sene gülük olur Fatih. O da bak.
Bak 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 bir tane daha geldi bak.
Şu da orada yatıyor bak sen. Onun yeri iyi. Bunlar yüksek, yüksek pek severler.
Kızım.
Tavuklar yükseklerde
Allah Allah. Arkadaşlar biz bunlara holluk koyuyoruz, yumurtlamayalım holluğu.
otları seviyorlar.
Bir tanesi de motorun üstüne yumurtluyor boyuna.
Boş ver.
Dün yine koltukta buldum yumurtayı.
Hmm.
Baksana ana. Bu verir mi ki acaba kızım? Ne ettin?
Elleme ağası, elleme ağası, elleme.
Aa, bu utangaç bu. Var mı kızım yumurta?
O bir şey demez.
Yumurta var bakayım.
O daha yeni yattı, elleme elleme.
Ana tamam tamam tamam.
Huylanmasın.
Yat tamam sus. Sus bırak.
Hollukları pek sever bunlar yükseklerde böyle. Bak o da gidiyor oraya. Sen de mi gidiyorsun kız?
Tüylerin o da ben de yumurtlayacağım diye.
Sen de mi?
Arkadaşlar bunların yumurtlamasının sebebi şu.
Sen de kendine yuva yap oraya kızım.
Ee, bizim hayvanlara beraber palet yemi yiyelim bunlar da yalan yok yani.
Hmm.
Yoksa ki yumurtlamazlar. Kış gününde tavuk yumurtlamaz yani.
Ben kızlarımı ayırmam ki.
Ha.
Hayvanlar ne yerse onlar da onu yerler.
Baksana.
Ee, oraya mı gömdün yumurtaları?
Baksana şuraya. Sakladım buraya.
Maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir kova da evde var. Ben onları Hasan'a
Bunlar bunlar küçük Hasan'ın arkadaşlar.
eve götürdüm ben bir kova şeyi.
Küçük Kamas Hasan'ın bunlar.
Yoğurt kovasıyla küçük.
Ana şöyle şey etme video çekiyorsun. Arkadaşlar sizlerle hem şöyle küçük bir sohbet edelim dedik. Hem de sabah sabah zahrevedik hayvanlarımıza, şimdi yulaf vereceğiz. Gördüğünüz gibi yulaf yine azaldı. Hasan emmiyi gördüm geçen de.
Vallahi yedil.
Biraz yulaf daha varmış bakalım. Onu da verecek bana Hacı emmi.
Maşallah Fatih yedil o da lafı.
Yemez de mi ya? Vallahi arkadaşlar bol bol ot ekmek lazım. Yiyele yani.
Biz ama gece de veriyoruz. Ne edelim?
Kıyamıyoruz. Yüzümüze bakıyorlar ve yiyecek. Aslında bir saat olması lazım yani. Ara sıra şey yapıyoruz da bazen de zamanı geçiyor. Kızım bunları da koyayım yanına.
Olsun.
Etme, bu özde daha gülük değil, bu özde gülü, gülü özeni.
Arkadaşlar tavuklarımıza tavuklarımıza nazar değmesin maşallah diyelim.
Dur ötçük.
Bu sene hep bizi hiç yumurtasız koymadılar. Anam yumurtaları biriktiriyor hafta sonu böyle. Bunları küçük Hasan'a yolluyoruz.
Geçen hafta yollayamadım, onunla gelmediler.
Yengem diye çok seviniyorum diye süt de yolluyoruz, yumurta da yolluyoruz Hasan'a. Fatıma, Berat. Berat büyüdü gayrı, o adam oldu.
Bak.
Fatıma da epey büyüdü. Şimdi sıra Hasan'da gayrı.
Şu ona da bir yer açıva Fatih, bak orada başını bekliyor. Oraya.
Anam Salih de geldi. Salih gel gel.
Ya ya iyi böyle.
Yanımıza gel gel.
Ya ya iyi böyle.
Baba bak oynayıveriyor oradan.
Senin biriktirdiğin yumurtalar geçen gün düşmüş çınar da hepsi kırılmış.
Salih. Ya.
Boş ver Allah. Yatsın tavuk.
Beş altı şey çıktı sağlam içinde.
Tavuğa yatsın da ellemen ellemen.
Ana Salih'i de çek geldi.
Koca bir poşet biriktirmiş, balyanın arasına koymuş.
Tavuğa ellesin.
Ee, hoşuna gidiyor öyle bu.
Tavuğu niye elliyorsun? Kaç saattir ne diyorsun orada
Rahmetlik.
Nemiye baslan yumurtasını.
oturuyorsun başı? Yanına yat ister fark etmez.
Kayıntam da öyleydi.
Arkadaşlar rahmetli İsmail dedem vardı benim. Salih buraya gel. Bak bak bak. Salih tekeyi aldı mutlu. Rahmetli dedem vardı arkadaşlar. Yumurtayı yumurtlayınca tavuk sıcak sıcak içeride onu. Neyle?
Tepe üstü bir de kordu. E, biz onu sağlam sanardık.
Ya işte şimdi e, eski insanların gerçekten mideleri sağlammış.
Sesi gür çıkardı Fatih.
Ha öyle de hele.
İncecik. İncecik.
Sesin gür çıkardı hele yumurta içince.
Hı hı.
E tabi şimdi ederle millet duyunca da ama gerçeği o arkadaşlar.
Yo.
Ses yani gür çıkıyormuş. Ana bir tane daha geliyor dışarıdan bak. Bunlar samanlığı ya yer edinmişler gayrı ya.
Sıra sıra. Ne edelim? Mekanları bura onların.
Bak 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 Salih geliyor bak. Şu anda dursana geliyor bak.
Burada Fatih koyunla, hayvanla, tavukla, köpekle bizim bura mekanımız.
Tabii canım. Arkadaşlar şimdi yumurtalarımızı anam bunları biriktiriyor gayrı. Hafta sonu gidecek. Bu hanımefendi burada yatsın bu çil, çil tavuk.
Sen ne diyorsun başını? Tavuğun başını ne diyorsun bekliyorsun?
E?
Tavuğun başında yat ister.
Dinleniyorsun kadar yoruldum la.
Ya yani yat başına tavuğun yani. Bak nefes bekle.
Arkadaşlar
Bahçeye bile kemire bırakıyordu geliyor el arabasıyla adam.
damı gördük. Şimdi damı gördük işte. Bir ot vereceğiz tamam. Sabahleyin bir kere bahçeye gittim. Kemireyi götürdüm. Yoncanın üstüne döktüm oraya.
Kalk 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 oradan.
El arabasıyla.
Dur. Kalk oradan kalk.
Ey.
Ne diyorsun?
Ne diyorsun hükümdar?
Ağam geldi.
Hükümdar gel buraya.
Neyse bakma. Yok neyse bakma diyorum.
Seyise bakmaya gidiyorsun diye.
Ot ve ot.
Arkadaşlar bizim koyunla tekeyi görünce bir korktular bir korktular işte videosunda da var. Fırıl fırıl dönüyorlar. Ama işte yavaş yavaş alışmaya başladılar. Koçların yanına koyduk. Prensesin hiç umurunda değil. Hiç yanında bile durmuyor. Yani bu benim ırkım değil. Hiç umurunda bile değil yani. Tekeymiş, koyunumuş. Yeter ki o boğaz olsun değil mi ne? Baksana geldi oraya yumurtlayacak.
O olukların üstünde geziyor öyle.
Arkadaşlar bizim burası bizim burası küçük bir hayvanat bahçesi gibi.
Gel kızım gel.
Koyunlarımız, kedilerimiz, köpeklerimiz, ineklerimiz. Tabii ki bunların da kendine göre bir gideri var yani. Aylık bir giderleri var, yalan yok yani.
Ne edelim?
Elimizden geldiği kadar işte diyorum ya bazen yemiyoruz yediriyoruz. Düvelere bakmazsan olmaz. Derler sabah bir gün aldı hayvanları, hepsi kaskuç gibi oldu. Zayıf zayıf geziyor derler bakmazsan. Ama bakarsan bağlı, bakmazsan dağ arkadaşlar. Yani elimizden geldiği kadar onlara tertemiz bir şekilde bakmaya çalışıyoruz. Buradan İstanbul'daki Ekrem'e de arkadaşım benim, çok beraber davar güttük. Şimdi hastanede çalışıyor İstanbul'da. Ekrem Karabakal'a buradan selam gönderiyorum. Salih de çok seviyor. Eskiden bize davarı koyunca, akşam koyunca gelirdi. Beraber yemek yerdik, çay içerdik. Kadı Mehmet emmi kebap ederdi. Bizim Yakup çımka yemeğe giderdi. Karşı geçiyor yani karşı köyde.
Ne mutluluk o zaman.
Hemen davarı kuyasıya akşam Mehmet emmi kebap çevirdi. Oraya çımka yemeye giderdik. Yakup da koşa koşa gider kebap çevirmeye giderdi. Yakup tabii küçükken de çok yaramazdı. El avuca gelmezdi. Sonra büyüyünce tabii uslandı. Şimdi maşallah var. Her iş geliyor elinden. İşte bir diyeceğim.
Allah'ım acılarınızı yaşatmasın.
Amin. Allah'ım herkesin yar ve yardımcısı olsun arkadaşlar.
Bu.
Hastanede olanlar var. Rabbim şifa versin. Hasta olanlar, hastanede olanlar var.
Gel bari gel. Hey.
Hey!
Ne diyorsun?
Gel sohbet ediyoruz gel.
Yo ya tavuğun başını ister gel fark etmez. Uyu fark etmez.
Salih tavuğun başında yat diye bana.
Nöbet bekle tavuğun başını.
Yatarsın burayı yumuşacık basa oda gibi.
Salih'i takipçilerimiz biz çok seviyoruz yani arkadaşlar. Salih'i biz de çok seviyoruz.
Ya boş ver. Ya boş ver ya.
Ot al şuradan gel.
Biz de onun bir dediğini iki etmiyoruz yani elimden geldiği kadar.
Ya boş ver ya.
Bazen aramıza yeni katılan takipçilerimiz oluyor. Salih benim kardeşim. Yakup da kardeşim. O da Kastamonu'da. Hafta sonları bugün cuma akşama gelebilirler. Berat, Yakup akşam gelir arkadaşlar.
Bilmiyoruz gari. Gari bilmiyoruz.
Çalışırsa gelemez.
Ha, ben şimdi anam
Herkesin cuması mübarek olsun. Bugün cuma oğlum.
şunu ana şu torbayı biraz daha doldurayım mı?
Cuması mübarek olsun.
Doldu doldu. Ben de bakayım bugün.
Salih ben bakayım buradan diye.
O yeter. O koyunlara da ver de bir daha öğleye kadar gayri.
Tamam. Bunu hayvanlara vereyim ana.
Zaten zaten.
Şunu da koyunlara doldurayım dur.
Hı hı. Hı hı.
Çuvallıyoruz arkadaşlar.
Hey! Ne bağırıyorsun? Hey!
Salih ve Salih.
Otları da ekip de bize verenlerin de ölenlerin ruhuna gitsin. Ama mesela ot alıyorsun içinden e, her şey çıkabilir ama baksana ne güzel yapmışlar. Benim akrabam onunla da eski.
Tertemiz ya. Hacı emmi diye ya ben hayvanıma yedim ödüm şeyi niye satayım Fatih diye. Öyle şey mi?
Çok güzel de yapmış. Ellerine sağlık.
Baksana sırf sırf dene.
Onların da cuması mübarek olsun.
Yani.
Paranla olsun.
Evet.
Bana devesin Allah'ım, komşuya devesin.
Yazın yazın yonca aldık Sefa abi ve Ayvalı'dan.
Yonca'nın kralını yapıyor gerçekten de Sefa abi.
Allah razı olsun hepsinden.
Çok.
Paranla olsun.
Allah'ım her zaman bizi iyilerle karşılaştırsın arkadaşlar.
Paran da geçmez. Paran olmuş.
Tabi.
Ot olmayınca ne edeceksin?
Hadi ne diyorsun?
Yaptığım bir işte hile hurda olmayacak arkadaş.
Hey. Ne diyorsun hadi?
Bak adam ne güzel yapmış.
Hı hı.
Hey. Ne diyorsun hadi?
E?
Neyse artanı da alırız da gayrı bize o epey bir zaman daha
Ne diyorsun?
Tabi canım.
yeter.
Nereden? Ne?
Şimdi arkadaşlar ovada bir yer var işte kavak şey ettiğimiz.
Biraz da
Oraya yulaf ekeceğiz. Sonra kalkınca da gök gazel yani mısır ekeceğim. Nasip olursa tabii ki.
Daha bakalım daha bilmiyorum.
Hele Salih bir şey diye.
Belki de yetmedi bilmiyorum hadi.
şu büyük tarlayı da köklettirebilirsek kaç dönüm oraya.
Ek... Ya aynen. Ekmeyince olmaz ha Salih. Ekmeyince bak.
O yeter gayrı koyunları Fatih.
Tamam ana ben bunu hayvanlara vereyim. Salih sen de bunu koyunlara ver al oğlum.
Ne oğlum?
<laughs>
Yok oğlum. Tavuğun başını bekle nöbet tut.
Dur ben götürüyorum sen bırak.
Yumur, yatana kadar tavuğun başını bekle hadi oğlum.
Yavaş. <laughs> Al sen yulafını al.
Çizmeli dayım.
Bu sabah. Bu sabah Salih'in çizmelerini ben giydim geleki. O önceden gelmişti ama.
Çok soğukmuş Fatih bugün sabahta.
Aney taş kaya çatlamış bu hoca yine. Buz gibiydi hava arkadaşlar.
Mart ayı dert ayı.
Lan kırıyor lan.
Ee?
Ortalığı kırıyor lan.
Mart kapıdan bakmış, kazmayı küreye yakmış.
Prenses senin daha daha bak bak bak. Prenses.
Ne diyor lan?
Kızım biz gidiyoruz kızım.
Yaktımış.
Biz gidiyoruz kızım.
Her şeyini bu aya saklayacağım.
<laughs> Tavuk.
Ana o da geldi oraya yumurtlayacak.
Hmm, onunla işlerini yapsın. Hadi biz de gidelim.
Hadi.
Hadi.
Hadi size iyi yumurtlamalar. Ben bunlara teşekkür ederim her zaman.
Ee?
Kızlarım benim derim. Teşekkür ederim size. Yumurtalarınızı. Allah daha çok versin diye onları alırken dua ederek giderim. Onunla da ne eziyetine yumurtlayalım.
Gel ana kapıyı örteyim ben. Geç sen orada sen yanına. Şeyden önce hayvanları gidelim.
Hadi gel.
Oyunları ikini verelim önce.
Şu kızımı da çok seviyorum. Hep bunu şu çandırın arasında büyüdü.
Yavaş ana yavaş çok şey yapma oynatma.
Kuş, sen de iyisin değil mi?
Güneşliye bak sağ ol.
Karnın tok.
Anne Rambo tekeri diye diye Rambo tekerini şişirtti bağı.
Vallahi. Olsun bize yetiyor oğlum.
Cizmenin parasını da aldı ha onu da söyleyin yani.
Hey ya.
Peşini aldı.
Heh.
Ne diyorsun?
Şunu vereyim de.
Ne?
Şu, şu yumurtaları al poşetine mi?
Ne diyorsun yumurtayı?
Salih de Fatih bulmuş onları. Seninkiler kırıldı.
Ana tüh. Ne kadar düşüyor?
Salih çuvalı be oğlum.
Yumurtalar aldım ya.
He?
Yumurtalar aldım.
Salih.
Dur ben götüreyim.
Şuraya ben alayım çuvalı. Gel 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 makas kulak gel. Ne? Ne?
Gel. Gel.
Gel.
Gel.
Gel. Hava ısınsa şu çadırı aldık. İçerisi iyi baksa pamuk gibi otların içinde.
Ha ya.
Otları almıyoruz atlarından da çıkar.
Yo yo alma. Biraz da şeylere koy. Ay çerçeveden bu da var.
Salih,
E?
Başka var.
seni iğne iyi geldi. Bak bir daha vuralım kuzuya.
Ha.
Hele.
Ha.
Tabii.
Yeltif mi?
O kanını da hareket ettiriyor hem de bacaklarına can veriyor.
Allah Allah.
Bak düzeldi kızım benim.
Gel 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 gel.
Basa öyle de bari aşağıda.
Hello. Oya kocaman gel gel.
Sürmeli.
Sen nereye
Sürmeli.
Tamam geliyorum.
gel sen?
Bak.
İçeride kilo var gel gel.
Geliyorum dur geliyorum. Tamam orada dışarıya otur Salih.
Ana içine içine girdi la. <laughs>
Gel.
O zaten hep içinden yiyor Salih.
Gel yavrum gel. Otobasa.
O alçaklara
Otobasa.
Salih bas abi gel gel Salih.
çadır vurmaz.
Otobasa doğru. Abi.
Gel.
Oğlum sıcak oluyor, onun için almıyoruz atlarından.
Gel. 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 Sürmeli iyileş tane iğneyi vurunca.
Hmm.
Basa can canlandı yeltif arkadaşlar.
Zaten doğasıya vuracağım oğlum hemen. İğne
Yeltif iğnesi çok faydalı bu küçük kuzuya.
evde vardı da bayattı diye vurmadım mı da ben bu var.
Yo vurulmaz o.
Salih buna yeltif göttü geleydi.
Yo yo vurulmaz bu şey. Bu şey vurulmaz, bu şey vurulmaz.
Ne Salih?
Zarar eder tabii.
Zarar eder olmaz.
İşte.
Baksana şeye, prensese baksana. Emre! Prenses nereden yiyor baksana.
Aşağı, aşağılara tenezzül etmeye.
Ama prenses bana kuzlacı gibi geliyor. Yazın emzimese biberonla besleriz.
Emzirecek mi yavrusunu bilmiyoruz onu da.
Yeter ki olsun.
Eh bakalım.
Bakalım ne olacak ne edecek bilmiyorum.
Dur Salih bir şey diyor.
Gel gel gel. Nereye gidiyorsun lan?
Gel. Gel lan Yadigar. Yadigar büyüdü arkadaşlar. Hele niye vuruyorsun Yadigar?
O koç gayrı.
Bu erkek.
Kasım'da oldu diye o.
Daha bu daha büyürdü de tek başına bakamadık biz buna.
Tarla
Ayıracağım kuzu yemi.
hiç kuzu yemi vermedik ki.
Yani kuzu yemi ise bu yavru kocaman. Bunlar arkadaşlar Türkmen diyoruz biz. Karaman böyle kuyruklu.
Analarıyla ne bulduysa onu yedi. Arpa yedi, palet yem yedi işte öyle.
Tabii canım. Ne bulduysa anasıyla onu yiyor.
Arpayı.
Ana şimdi Salih tekesine gidelim gelin.
Nam.
Salih de çek.
Hey!
Takiplerimiz bol bol.
Hey hey hey!
Dur.
Hey! Çıkın hadi buradan.
Mesela Bahadır yavaş.
Çıkın hadi.
Dur yavaş.
Hadi be.
Onlara ben vereyim.
Hah.
Var be var be. Var be oğlum var be sen de var be hadi. Hadi oğlum var be.
Tamam dur Salih gidiyor. Geç sen geç hadi.
Kapıyı üstüne örterim var be sen şuraya oraya gitme gari hadi var be. Dışarı çık gari hadi.
Ağalar. Siz ne diyorsunuz ağalar?
Gel. Gel.
Fatih, bunların mekanını buraya sokunca ne edeceğiz?
Vallahi hani bilemiyorum şimdilik.
He? Sokacağız Salih.
Lan kara teke. Nereye çıktın lan sen?
Bu hafta başlıyor Salih.
Yo yo. Oğlum gel.
Hah.
Kafana şöyle bakalım.
Kara oğlan.
Var kafana.
Var mı oğlum var mı? Var mı şu yanda iyisen ha.
Gel oğlum gel.
Salih'in kara oğlanı.
Hasta bu ayrı gün vermemeli. O da oraya gidiyor bak.
Salih en sonunda teke diye diye teke geldi.
Mutlu oldun mu?
Şu büyük oluğu komalı da bunlara da.
Ya benim işim olmaz, satarım ben ya.
Neyle?
Kafam satarım ben, ne diyeyim ben. Başka satar.
Benim işim belli olmaz. Yine e?
İkiden aşağı vermem onu, iki milyar. İki milyardan aşağı vermem ben.
Yine meşhur lafını kullandın yine.
Ha. İki ne?
Bu ya gel gel içeri gitme gel. Bu sene suyumuz çok patladı ya. Don aşırı don oldu arkadaşlar.
Kovayı yavaş at Salih, yarılıyor.
Yo yo yorulma.
Salih zımdatıyor kova ne demiyor ki.
Son oğlum.
Salih gayrı diyorum altı ay gayrı bir şey istemezsin değil mi?
Ya Alman kar yok ya.
Limiti tamamladı ne?
Şu inekleri ben bir çuval daha vereyim de.
Ha hadi.
Siz koyunlara bir de su verin.
Yo yo boş ver.
Ben veririm bırak anne.
He?
Bırak ben veririm bırak.
Yo yo ver.
Tam su geçiyor.
Bugün hava güneşli arkadaşlar.
Ha buyurun.
Bir şey batmış onun kemerine Salih.
Artık havalar ısınmaya başladı.
Mustafa.
Ama ne de soğuk olmuş ki bu acıya doğum.
Buzudu her yer sabah ya.
Ya.
Gündüzleri hava ısınmaya başladı.
Sabaha kadar zoba yanıyor da hani dışarısını bilmiyoruz.
Yani Mart, Nisan deyince artık otlar çıkmaya başlar. Ortalık yeşermeye başlar. Hoş gel. Nereye gidiyorsun?
Kazmala başlar.
Arkadaşlar tarla işleri, çapala, sarımsak çapası hepsi başlar değil mi?
Tel çekeceğiz.
Tabii.
İşlerimiz var. Ek iş kayıtsın Allah.
Ot ekeceğiz. Tel çekeceğimiz yerler var. Çalışmalarımız olacak. Belki yarın yine tarlaya gideriz Yakup gelince. Belli olmaz yani.
Diyorum ki gelebilir mi acaba?
Hani
O iki haftada çalışıyor.
hı hı.
Ne diyelim? Gelebilirse gelir, gelemez.
Salih yine arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oradan başından ayrılmıyor tekenin.
Yo yo boş ver.
Yatsın da gayrı. Hı. Horoz da selamını verdi sabah sabah.
Ver ver hadi güle güle. Hadi güle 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 hadi. Güle güle.
Tekkeni sen niye kıvırmıyorsun güzelce Salih?
Ya bırak şu tekkeyi ya. Allah Allah tekkeyi git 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 şuradan. Hadi durma oğlum var be. Hadi hadi gari siz de şey edin ben şu koyunun su götüreceğim hadi var be.
Ötsün dokunma. Çınar. Geliyor Çınar.
Tok onların karnını doyurdu.
Hey.
Geldin mi oğlum?
Ben bir de şu dolduracağım gari. Hey.
E kovayı doldu da gel o zaman.
Ha? Ne diyorsun kız? Ne diyorsun?
Tekeye diyor suyunu koy ve diyor. Depme kovaya kırılırsa Salih.
Ulan Salih.
Don da çatlar oğlum, su içiyor ondan.
Ne var Çınar? Ne var? Yine geldin yani illaki yanıma dur.
Su iç.
Gel.
Gel Çınar gel. Gel gidelim gel gari hadi gel.
Gel.
Çınar. Çınar gel gidelim gel.
Hadi var bay var bay.
Sabah işleri böyle.
Sabah işlerimiz böyle arkadaşlar işte. Bak kuşuna hayatta anlaşamıyorlar bak. Bizim sarı köpek çocuk. Kuşunla hayatta anlaşamıyorlar.
Ben de sütümü alıp gidiyorum Fatih.
Ne yani?
Sen yumurtaları ne etti?
Anam sütünü alıp gidiyor. Salih yumurtaları eve koydu herhalde ne?
Donarlı.
Onları alırız ya.
Dolunca patlarlı kabukları hani.
Hah. Horozun da sizlere selam var arkadaşlar. <laughs>
Pençelere baksa.
Ya.
Üç dört yıl.
Kızım. Sesimizi duyuyorlar, bağırıyorlar. Kızım. Kızım. Gel. Gel. Şşt. Ben şimdi otlarını vereceğim. Tamam geliyorum tamam. Bir kere zahre verdik. Şimdi ot vereceğiz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Herkesin cuması mübarek olsun.
Başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum.
Nice cumalara erdirmek nasip etsin Allah'ım.
Anamın da sizlere çok selamı var.
Herkese hayırlı cumalar.
Takipçilerimizin dediği gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.
İnşallah.
Yorumlarınız için de ayrıyetten çok teşekkür ederim.
Gayrı diyemiyorum ben siz o.
Sağ olun, var olun. Bizim yerimize çoğu kez siz diyorsunuz.
Allah razı olsun hepsinde.
Hoşça kalın arkadaşlar. Yine ötecek herhalde horoz.
Hepsi. Yorumlarınız için de çok teşekkür ederim.
Kuş sesleri geliyor bak.
Biz de işte okuyup onlarla mutlu olma, ayakta durma, işlerimizi görmeye yavaş yavaş çalışıyoruz işte. Sağ olun, var olun.